The visual below shows the average temperature of the planets in the solar system. Aşağıdaki görsel güneş sistemindeki gezegenlerin ortalama sıcaklığını göstermektedir denmiş. Tabloya baktığımızda tablonun alt bölümünde gezegenler sıralanmış. Sol tarafında da sıcaklık santigrat derece cinsinden verilmiş ve bu tabloda yukarı doğru çıkıldıkça sıcaklık artıyor. Aşağı doğru inildikçe de sıcaklık azalıyor. Hatta bir noktadan sonra sıfırın altında eksiye iniyor. According to the information above, how many of the sentences in the box are correct? Yukarıdaki bilgiye göre kutu içindeki bilgilerden, kutu içindeki cümlelerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. Bakalım. Birinci madde, Venus is the hottest planet in the solar system. Venüs, güneş sistemindeki en sıcak gezegen denmiş. Venüs'e baktığımızda turkuaz renkle gösterilmiş ve en yukarıda Venüs görünüyor. Bu durumda en sıcaktır. Yani birinci madde doğru. İkinci madde, Mars is warmer than Jupiter and Earth. Mars, Jüpiter ve Dünya'dan daha sıcaktır denmiş. Mars lacivertle gösteriliyor. Jüpiter yeşille gösteriliyor. Jüpiter'den daha sıcak çünkü daha yukarıda. Dünya turuncuyla gösteriliyor ama Dünya'dan daha sıcak değil. Ondan daha aşağıda. Bu durumda ikinci madde yanlış. Üçüncü madde, Uranus and Neptune are colder than Saturn. Uranüs ve Neptün Satürn'den daha soğuk denmiş. Baktığımızda Satürn gri ile gösterilmiş. Uranüs pembe, Neptün mavi ile gösterilmiş ve ikisi de Satürn'den daha aşağıda, yani ikisi de Satürn'den daha soğuk demek bu. Üçüncü madde de doğru bu durumda. Dördüncü madde, Earth is hotter than Jupiter and Uranus. Dünya, Jüpiter ve Uranüs'ten daha sıcak denmiş. Uranüs pembeyle en aşağıda neredeyse. Jüpiter de yeşille gösterilmiş. İkisi de bunların dünyadan aşağıda, yani dünyadan daha soğuk oldukları anlamına gelir. Earth yani dünya turuncuyla gösterilmişti. İkisinden de daha yukarıda olduğuna göre daha sıcaktır. Bu durumda dördüncü madde de doğrudur. Yani üç tane madde burada doğru. Doğru seçenek C şıkkıdır. Which of the following does not have an answer in the text? Aşağıdakilerden hangisinin yanıtı metinde yoktur diye sorulmuş. Metne bakalım. There are eight planets in our solar system. Neptune is the coldest of all the planets. Mercury is the smallest and the closest to the sun. Saturn is famous for its rings, and Mars is also known as the red planet.
Güneş sistemimizde sekiz tane gezegen var. Neptün tüm gezegenler arasında en soğuk olanı. Merkür Güneş'e en yakın olan ve en küçük gezegen. Satürn halkalarıyla meşhur ve Mars da ayrıca kızıl gezegen olarak biliniyor denmiş metinde. Bizden hangisinin yanıtı yok? Bu isteniyor. A şıkkında which planet is the nearest to the sun? Hangi gezegen Güneş'e en yakındır denmiş. Metinde Mercury is the smallest and the closest to the sun. Merkür en küçük gezegen ve Güneş'e en yakın olan gezegen denmişti. Bu sorunun yanıtı mevcut. B şıkkında how many planets are there in the solar system? Güneş sisteminde kaç gezegen var diye sorulmuş. İlk cümlede there are eight planets in our solar system. Güneş sistemimizde sekiz gezegen var denmiş. Bunun da yanıtı var. D şıkkında what is the other name of Mars planet? Mars gezegenin diğer adı ne diye sorulmuş. En sonunda Mars is also known as the red planet. Mars ayrıca kızıl gezegen olarak da biliniyor denmişti. Diğer adı mevcut. C şıkkında what are all of the planet names in the solar system? Güneş sistemindeki tüm gezegenlerin isimleri ne diye sorulmuş. Aslında resimde yazıyor bu ama resme bakmazsak metne bakmamız gerekiyor. Çünkü metinde diye sorulmuş soruda. İlk cümlede sekiz tane gezegen olduğu söylenmişti. Ama baktığımızda Neptün'ün adı verilmiş, Merkür'ün adı verilmiş, Satürn'ün adı verilmiş, bir de Mars'ın adı verilmiş. Yani sadece dört tane gezegenin adı veriliyor. Tamamının adı verilmiyor. Yanıt olmayan soru C şıkkıdır. There is no information about blah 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 in the brochure. Broşürde ne ile ilgili bilgi yoktur diye sorulmuş. B şıkkında the date of event. Etkinliğin tarihi denmiş. Sağ alt köşede sekiz on iki Temmuz arasında olacağını görüyoruz. B şıkkı ile ilgili bilgi mevcut. C şıkkında the activities in camp. Kamptaki aktiviteler denmiş. Bunlar da yine verilmiş. Build your own rockets. Kendi roketlerinizi oluşturun. Make your own astronaut suit. Kendi astronot giysinizi yapın denmiş. C şıkkı ile ilgili bilgi mevcut. D şıkkında the type of event. Etkinliğin türü. Bu zaten en başta Space Camp yani uzay kampı diye belirtilmiş. A şıkkında the place of camp. Kampın yeri denmiş ama broşürde yerle ilgili bir bilgi yok. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır. Which of the following is not correct according to table? Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diye sorulmuş. Yani yanlış olan bilgi isteniyor. Tabloya baktığımızda üç tane gezegen çeşitli özellikleriyle karşılaştırılmış. Nelermiş bunlar?
Ekvator alanı, yani en geniş olduğu bölgedeki çevresi ne kadar büyüklüğünü bulacağız buradan. Surface temperature, yüzey sıcaklığı, known satellites, bilinen uyduları, orbit period'da güneş etrafındaki dönme süreleri. Bizden yanlış olan bilgi isteniyor dedik. A şıkkı Mercury is smaller than Mars. Merkür Mars'tan daha küçük denmiş. Bunun için ekvator çevresine bakacağız. Merkür'ün on beş bin üç yüz yirmi dokuz kilometre, Mars'ın da yirmi bir bin iki yüz doksan yedi kilometre olduğunu görüyoruz. Bu durumda Merkür daha küçük diyebiliriz. A şıkkı doğrudur. B şıkkında Mars has fewer satellites than Jupiter. Mars, Jüpiter'den daha az uyduya sahip denmiş. Mars'ın iki tane uydusu varmış bilinen. Jüpiter'in ise bilinen yetmiş dokuz uydusu varmış. B şıkkı doğru. C şıkkı Jupiter is the coldest planet of all. Jüpiter hepsinin içinde en soğuk gezegen denmiş. Bunun için sıcaklığa bakacağız. Mars eksi seksen yedi derece, Merkür dört yüz altmış iki derece, Jüpiter ise eksi yüz kırk beş derece, yani en soğuk olan Jüpiter burada. C şıkkı doğru. D şıkkında Mercury takes eighty-eight years to go around the sun. Merkür güneşin etrafında seksen sekiz yılda döner denmiş. Ama tabloya baktığımızda bunun seksen sekiz yıl değil seksen sekiz gün olduğunu görüyoruz. Bu durumda yanlış olan D şıkkıdır. Which of the following is a suitable title for the text? Aşağıdakilerden hangisi metin için uygun bir başlıktır diye sorulmuş. Metne bakalım. A dwarf planet travels around or orbits the sun just like other planets, but it's much smaller. Pluto is a dwarf planet and smaller than the Earth's moon. It has a very thin atmosphere and low gravity because of its size. It orbits the sun in two hundred forty-eight years. Pluto has five moons. Its largest and closest satellite is called Charon. It's about the half size of Pluto. Cüce gezegenler tıpkı diğer gezegenler gibi Güneşin etrafında dönerler ama çok daha küçüklerdir. Plüto cüce bir gezegendir ve Dünya'nın uydusundan daha küçüktür. Çok ince bir atmosferi ve düşük yer çekimi vardır boyutu yüzünden. Güneşin etrafında iki yüz kırk sekiz yılda döner. Plüton'un beş tane uydusu vardır. En büyük ve en yakın olan uydusu Charon adındadır. Plüton'un yaklaşık yarısı kadardır denmiş metinde. A şıkkında the biggest planet in the universe. Evrendeki en büyük gezegen denmiş ama büyük değil de küçüklerle ilgili bir bilgi veriliyor metinde.
B şıkkında how can you see a dwarf planet? Cüce bir gezegeni nasıl görebilirsiniz denmiş. Eledik. C şıkkında why is Pluto called as a dwarf planet? Neden Plüto'ya cüce gezegen deniyor denmiş ama çok daha fazlasını veriyor Plüto ile ilgili bilgi olarak. Olay sadece cüce gezegen olması değil. D şıkkında the most famous dwarf planet in the solar system. Güneş sistemindeki en ünlü cüce gezegen denmiş. Önce cüce gezegen olmasından bahsediliyor. Daha sonra atmosferinden, yer çekiminden bahsediliyor. Uydusundan bahsediliyor. Dolayısıyla farklı bilgiler verilmiş. Doğru seçenek D şıkkıdır. Which of the following is correct according to text? Metne göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. A şıkkı Pluto is larger than Earth. Plüto dünyadan daha büyük denmiş. Metne baktığımızda Pluto is a dwarf planet and smaller than the Earth's moon. Plüto bir cüce gezegen ve dünyanın uydusundan daha küçük denmiş. Yani aydan bile daha küçük, dünyadan daha büyük olamaz. Bu yüzden A şıkkı yanlış. C şıkkı Pluto has four satellites in solar system. Plüto'nun güneş sisteminde dört tane uydusu var denmiş. Metne baktığımızda Pluto has five moons. Plüto'nun beş tane uydusu var deniyor. C şıkkı yanlış. D şıkkı Pluto has a thicker atmosphere than Earth. Plüto dünyadan daha kalın bir atmosfere sahip denmiş. Metinde şöyle bir cümle var. It has a very thin atmosphere and low gravity because of its size. Boyutu yüzünden çok ince bir atmosfere ve düşük yer çekimine sahip deniyor. Bu cümleye göre D şıkkı da yanlış. B şıkkı you have to wait two hundred forty-eight years to celebrate your birthday on Pluto. Plüto'da doğum gününüzü kutlamak için iki yüz kırk sekiz yıl beklemelisiniz denmiş. Yani bu ne anlama geliyor? Dünya güneş etrafındaki turunu üç yüz altmış beş günde tamamlarken Plüto bu turu iki yüz kırk sekiz yılda tamamlıyor dünyaya göre. Bu durumda baktığımızda it orbits the sun in two hundred forty-eight years. Güneşin etrafında iki yüz kırk sekiz yılda dönüyor denmiş ve B şıkkının doğru olduğunu görüyoruz. Which of the following is correct according to the text above? Yukarıdaki metinlere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. B şıkkında Ansari paid more money than Simoni for her travel into space. Ansari uzaya seyahat için Simoni'den daha fazla para ödedi denmiş. Baktığımızda Anousheh Ansari yirmi milyon dolar ödemiş, bir kez gitmiş. Simoni ise iki kez gidiyor. Birincisinde yirmi beş milyon dolar ödüyor. İkincisinde otuz beş milyon dolar ödüyor. Yani burada Simoni daha fazla para ödediği için B şıkkı yanlış.
C şıkkında Simonyi went into space earlier than Ansari. Simonyi uzaya Ansari'den daha önce gitti denmiş. Simonyi iki kez gidiyordu. Birincisi iki bin yedi yılında, ikincisi iki bin dokuz yılında. Ansari ise bir kez gidiyor, o da iki bin altı yılında, yani Ansari daha erken gitmiş. Bu yüzden C şıkkı yanlış. D şıkkı Ansari spent more days in space than Simonyi. Ansari uzayda Simonyi'den daha fazla zaman geçirdi, daha fazla gün geçirdi denmiş. Ansari bir kez gitmişti ve on iki gün sürmüştü bu seyahati. Simonyi ise iki kez gitmiş. Birincisi on beş gün sürmüş, İkincisi ise on dört gün sürmüş. Yani ikisinde de daha fazla gün geçirmiş. Bu durumda D şıkkı da yanlış. A şıkkı Simonyi's first flight was longer than his second flight. Simonyi'nin ilk uçuşu ikincisinden daha uzundu denmiş. Az önce baktık buna, birincide on beş gün kalıyordu uzayda, ikincide on dört gün kalıyordu. Bu durumda birincisi daha uzun diyebiliriz. Yani doğru seçenek A şıkkıdır.